Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ve ne de kaybettiği şey mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulakların üstünde tuğlu etmiştir. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattın etmeye niyet eden hastalıklar, Ölümün keşif kollarıdır. Mahaza, ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet, Ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan.